Hayal, fikir, eğitim ve ürün. Teknolojiyle yarını tasarlamak mümkün. Geleceği değiştirenler ürüne dönen hayalleriyle İTÜ Girişimci Zirvesi'ndeydi. Tasarımlarıyla biz de varız dediler.
11. İTÜ Big Bang Startup Challenge başladı. Gençler teknolojiyi ön planda tuttukları girişimleriyle dikkat çekti. Bu yılki tema geleceği değiştirenler.
Amaç teknolojiye dayalı kalkınma seferberliği. Bütün amacımız o. Bütün amacımız gençler, gençlerin ürettikleri ama teknoloji, ön planda teknoloji.
Tasarımlarıyla geleceği şekillendiriyorlar. Projelerini tanıtacakları alanda işte burası. İTÜ Çekirdek Kuluçka Merkezi.
İTÜ Startup Challenge geleceği değiştirenleri bir araya getirdi. Teknoloji girişimcileri projelerini görücüye çıkardı.
Her noktada, her standta farklı bir proje, farklı bir ürün var.
Ürünümüz güneşten aldığı enerjiyle aydınlatma ve kamera sistemlerinde altyapıya ihtiyaç kalmadan güvenlik hizmeti sağlayan yapay zekalı bir üründür.
Karadeniz'in çay fabrikalarındaki atıklar. Onlar artık atık değil.
Biz Doğu Karadeniz bölgesinde çay fabrikalarının ürettiği atık çay lifini değerlendirerek malzemeye dönüştürebiliyoruz. Ham madde elde ediyoruz. Bunu şekillendirerek çeşitli ürünlere dönüştürebiliyoruz.
Teknolojinin alacağı son noktaya ulaşmaya çalışıyorlar. Yerli ve milli adımlarla.
Bizim projemiz uzun ömürlü ve çevreci lityum iyon pil üretimi üzerineyiz biz. Projemizin temelinde aslında arabaların uzaktan kumandasında, oyuncaklarda, elektronik ev eşyalarında sıklıkla tükettiğimiz bir alan. Şu an 1 Mayıs'ta biz prototip üretimini gerçekleştirdik üretimimizin. Şu an daha çok yatırımcı alarak biraz daha üretim kısmına geçmek istiyoruz.
11. İTÜ Big Bang Challenge 2 gün sürecek. Girişimciler projelerini görücüye çıkaracak. Projeleriyle dereceye girenler ödüllendirilecek.